Herkese selam dostlar, yeni bir videodan. Singapur'dayım hala biliyorsunuz. Şu an metrodayım, metro bekliyorum. Bakalım, hatta yaklaşık 2 dakikası kaldı, 3 dakikası var. Nereye gidiyorum? Sentosa diye bir bölge var, oraya gideceğim. Açıkçası hostelden çıktım. Hemen yakında zaten metro istasyonu var, oraya girdim. Orada kayda başladım. Şöyle göstereyim size. Chinatown'daysanız eğer Sentosa bölgesine gitmek için şu mor şeyi takip etmeniz gerekiyor. Mor hattı takip etmeniz gerekiyor. Harbour Front yazıyor bakın. Burada ineceğiz. Zaten ondan sonrasını artık birlikte göreceğiz. Son nokta orası. Şimdi bekliyorum işte. Yaklaşık olarak 2 dakikası var. O şekilde. Hostel hakkında küçükten bahsetmek gerekirse Cube Hostel diye geçiyor. Birçok bölgede var burada. Hatta ve hatta sanırım kurumsal bile olabilir. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam şeyde de gördüm ben onu. Tayland'da da gördüm. Neyse çok önemli değil. Singapur'da var işte 4-5 tane var. Ben Chinatown bölgesinde olanda kalıyorum. Ya açıkçası güzel, fena değil ama tuvalet banyo birazcık yetersiz. Yetersizden kastım sayı olarak değil. Yeterli sayıda var. Ortak kullanım zaten ama biraz küçük ve havalandırması yok. Yani kapıda var böyle ızgara var kapıda. Oradan havalanıyor. Ya şu saçımın başımın haline bak. Daha yeni duş aldım çıktım ama yani saçımı işte kurutup şekillendirene kadar yine terledim falan. O konuda sadece biraz muzdaribim diyebilirim. Onun haricinde fena bir hostel değil. Kahvaltı işin içine dahildi ama kahvaltıda çok aman da aman bir şey yok. Bir yumurta ekmek falan yani o tarz şeyler var. Gevrek falan var işte, içecek bir de. Kabaca bu şekilde. Onun haricinde bir şey yok. Şimdi birkaç dakikası kalmıştı zaten. Bir dakikası kalmış. Hatta geliyor tren. Aynen şu an duyuyorum sesini. Metro geliyor. Hatta bakın öyle metroyu da göstereyim size. İçine binelim, öyle şey yapayım. Kapatayım videoyu. Bak geldi metro. Ya ekstra bir şey yok da yani yine görmüş olun. <clears throat> Şimdi oturdum metronun içi de şu şekilde. Şimdi şuradan takip edeceğiz. Harbour Front'ta ineceğim. O da zaten son durak. Bir durak var. Ondan sonraki durakta ineceğim. Şu an 3. duraktayım. 2. durağa geçeceğim. Oradan da 1. durak. Orada da ineceğim. O şekilde. Ve başka da bir şey yok işte. Şimdi gidiyoruz. Oğlum indim de şu kalabalığa bak ya. Bayağı adam var. Abi şimdi çıktım metrodan, bak L1 burası. L3'te şey varmış. Monorail varmış. Monorail dediği de tren gibi bir şey galiba. Ya da metroya benzer. Şimdi oraya yürüyorum. Ya bilmiyorum bana mı böyle geldi ama çok karışık ya. Onlara baka baka haritalara vesaire. Ya bir şey yapacağız artık, bilmiyorum, gidiyorum. Dün kaybolmadıysam bugün de kaybolmam. Bir şekilde bulurum diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle zaten şöyle bir güvencemiz var. Grab, işte Gojek falan burada çalışıyor. Yani en kötü paraya kıyıp istediğiniz yere o şekilde gitmeniz gerekiyor. Veyahut da geri dönmeniz gerekiyor. Hani oldu ya, kayboldunuz. Ya kaybolmak zor. En kötü insanlara sorabilirsiniz. Herkes İngilizce konuşuyor zaten dediğim gibi ama ya yine de en kötü ihtimalle öyle bir şeyimiz var. 3'ü arıyorum ama doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Monorail L3'teymiş.
Yürüyoruz bakalım, bir bulalım. Sonra tekrardan L1, aha L2, L3 yok. Dur bakalım bir ya. Oğlum bulamadım ya. Bak şimdi. Ben neredeyim? Buradayım tam. Harbor Front dediği yerdeyim. C'deyim hatta. Şuradayım tam. Sentosa Express diyor. Level 3'te diyor. Lobby L'de diyor ama bunu bulamadım. Bulsam şöyle gideceğim de anlamadım. En kötü acaba şurayı bulabilir miyim? Bilmiyorum, bir şekilde buradan <laughs> çıkacağım. Gitmek istediğim yer aslında bakın şöyle gidiyor. Diğer ada gibi bir şey. Bu arada köprü bağlıyor. Onun haricinde şunu da söyleyeyim. Tren, işte metro pardon. 55 TL kesmiş. İşte komisyonla falan yani yaklaşık olarak 1.7-1.8 Singapur doları falan yapıyor. Ama dünkü kesmemişti. Ya gece 7, 8, 9 artık bilmiyorum dan sonra ücretsiz ya da bilmiyorum bir sistemsel mi hata oldu, bir şey mi oldu, benden kesmedi bir şey. Onu söylemiş oldum. Lan Sentosa Express diyor lan. Şuradan gidiliyor galiba. Dur bakayım bir de şuradan <laughs> buraya deneyeyim. De velhasıl dediğim gibi 55 lira kesmiş oldu. 3 durak gelmiş oldum. Yani o şekilde ücret bilgisi verecek olursam. Tamam lan, buldum galiba. O dediğim yolu takip ettim şimdi. AVM'nin içine girmiş olduk. Bak Sentosa Express diyor, level 3'te diyor. Şimdi 3. kata çıkacağız. Burası level 1. Birinci kat. 3. katta işte herhalde binebiliriz yani. Aynen bak Sentosa Express level 3 diyor. Aa, burada da var. Herhalde bu sefer doğru. Bir gelelim bakalım. Abi geldim buraya. Bak şimdi şuradan bilet alacağım. Ondan sonrasında da gideceğiz, şuradan bineceğiz. Bakalım şimdi bir alayım bileti. Şeye göre fiyatını söylerim size, ne kadar bilmiyorum çünkü. Şurada var bir şeyler ama bak şimdi geçtim. Ticket almaya gerek yokmuş. Bir dakika sonra geliyor şey. Metro. Aa, geldi lan. Şöyle ki dediğim gibi şey almaya gerek yokmuş bilet. Çünkü direkt öncekiler gibi banka kartıyla geçebiliyorsun. Baktım 4 dolar yazıyordu. Ne kadar çekti bilmiyorum ama 4 dolar yazıyorsa 4 dolar çekmiştir. Şimdi işte şuradan gireceğim. Burada şey var. Sentosa'ya geçince şurada gösteriyor zaten. Orada Universal Studio falan var işte. Göstereceğim size. O şekilde. Şimdi gidiyoruz. Bak hazır açıldı. Şurayı bir yakalayalım. Millet boş duruyor. Bak şimdi biz şu an buradayız. Şurada Universal Studios Singapore yazıyor gördüğünüz gibi. İlk durakta Resort World Station'da ineceğim. Oradan Universal Studios Singapore'a geçeceğim. Burada ekstra bir şey ödememiz gerekmiyor giriş için. Giriş derken yani dışarısı için. Ama içeri giriş için 84 Singapur doları mı ne gerekiyor? O da bayağı para yani. İçeri girmeyeceğim. Dışarıdan birkaç çekim yaparım. Sizlere gösteririm. Resim çekerim. Sonra da devam ki. Dediğim gibi şu an buradayım. Sentosa'da VivoCity Station'dayım. Oradan Universal Studios Singapore'a geçiyorum. İlk durakta inmiş olacağım yani. Şu an zaten hareket ettik. Yavaş yavaş gidiyoruz. Birazdan hızlanacaktır diye umuyorum ki hızlanıyoruz, evet.
Şu an bakın az önce bahsettiğim yer, diğer bir adaya geçiyoruz resmen. Şurada bizi köprü yol bağlıyor. Şu an tabii biz üstten gidiyoruz railway'de. Aha da burası. Singapur'un bizim kaldığımız kısım solda kalıyor. Sağ kısımda yeni olan kısım diğer adanın bulunduğu kısım. Hatta şuradan görünüyor bak yavaş yavaş. Şimdi bir gidelim yavaştan. Şöyle yolda göstermek istedim. Yeşillik yeşillik çok güzel görünüyor. Şurası liman bu arada. Bayağı da vızır vızır çalışan bir liman olduğunu hatırlıyorum ben. Zamanında çünkü okumuştum. Bayağı işlek bir liman. Çok güzel görünüyor lan. <laughs> GTA 5 oynayanınız varsa şurası acayip orayı anımsattı bana. Ne alaka bilmiyorum ama bir anda öyle düşündüm. Şu an gidiyoruz hala da. Ve gördüğünüz gibi Sentosa yazıyor ve şurası da Universal Studios'un girişi olsa gerek.
Next stop, Resorts World Station, Singapore's only first integrated family resort.
Aynen, next stop diyor. Burada duracağız. Ben de burada ineceğim. Wow.
Resorts World Sentosa will complement the island's exhilarating mix of world-class entertainment, hotels, and attractions such as Universal Studios Singapore.
Adamlar yapmış ya. Yani geçtiğimiz yerler bile boş değil, anlıyor musun?
Resorts World Station. Alight here for Resorts World Sentosa. Please mind the platform gap. Resorts World Station.
Anda şimdi ineceğiz. Arkadan iniyoruz. Hadi bakalım. Şimdi indiğim yerden merdivenden aşağı indim. Böyle bir yer karşıladı beni. Üste çıkmam lazımmış galiba. Bakalım biraz bir keşfedelim. Abi bu arada aha bak bir sürü poster falan var. Universal Studios yazıyor. Bu arada burada para harcamaktan yana sıkıntınız yoksa gerçekten krallar gibi tatil yapabilirsiniz. Çok eğlenebilirsiniz burada. Çünkü Universal Studios'un içi olsun. Yine onun haricinde bir sürü etkinlik var işte. Tekne turlara bilmem neler falan. Tekne dedim, yelkenli hatta. Böyle gösterişli şaşalı şeylerden bahsediyor. Yani velhasıl para harcamaya sıkıntınız yoksa kesinlikle çok iyi. Universal Studios Singapore sağ taraf. Devam edersek Adventure Cove Water Park yazıyor. Bak Water Park varmış mesela. Yine şurada kasino yazıyor. Yani para ezmeye buralar <laughs> birebir. Öyle söyleyebilirim. Atmosfer bu arada çok güzel. Bak şu yapılar falan. Şimdi şu Universal Studios nereden giriyoruz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Şunu ben bir tam bir çözeyim. Tekrardan yine görüşürüz. Biraz böyle gideceğim noktalara varmadan video kaydına başlıyorum ki hani siz de görün süreç nasıl işliyor. Ne yapıyorum, ne yapmaya çalışıyorum. Hani bu işte profesyonelim demiyorum kesinlikle zaten. Ama yarın öbür gün atıyorum buraya geldiniz tek başınıza veyahut da bir arkadaşınızla. Bu tarz süreçlerden siz de geçeceksiniz yüksek ihtimalle. Aha da Universal hiç kapatmaya gerek kalmadı, bulduk.
Ben gittiğimiz gibi şurada. Şimdi ben bir gideyim oraya. Burada çok kalabalık insanlar falan var. Videoyu uzatmaya gerek yok. Oradan tekrar görüşelim. Tabii burada bol bol markalar da var. Lego falan. Yine şurada Minyonların şeyi var. Gördünüz zaten. Ve Universal'ın bu ikonik simgesi. Aha da burada. Şunlar da dondurma. Çok güzel bir ortam var burada ama pahalı be dayı. <laughs> Yani gerçek anlamda pahalı, öyle uygun değil. Şunlar da tahminimce Universal Studios'un içine giriş için bilet otomatları olsa gerek. Bir bakalım mı? Evet. Bak şimdi şuraya bir yürüyeyim. Şurası boş. Bakalım fiyat miyat öğrenmiş oluruz. Universal Express, bilmiyorum yansıyor mu? Yansımıyor. Söylüyorum size bak. Universal Express 110 dolar. Universal Express Plus 140 dolar abi. Buradan alacağınız şeyi seçebiliyorsunuz. Bak görünmüyor ya. Çok fazla ışık var. Universal Studios Singapore yazıyor burada. Burada select yaptığınızda bir günlük bilet diyor. Bunu da selectleyelim. 62 dolar ve 64 dolar olarak değişiyor. Geri çıktığımda Universal Express var, yani tren kısmı mı? Aynen, bu da 70 ve 100 dolar arasında değişiyor. Plus'ı 100 dolar, normali 70 dolar. Dolar dediğim Singapur doları biliyorsunuz. Adventure Cove Water Park var. Water Park'a giriş için select yaptığımda bir günlük ticket, bir günlük bilet 32 dolar. Çok da aşırı pahalı değilmiş. 32 dolar yaklaşık olarak 1000 lira falan yapıyor. Ya pahalı yani ama Singapur için çok değilmiş sanırım. Select yaptığımızda seçebiliyoruz. Bir de Adventure Park Express var. Bakalım hemen buraya. Bir günlük bilet gerekiyormuş. Bu da 15 dolar. Burası bu şekilde. Yani kameraya yansımıyor çünkü çok fazla güneş var. Onun haricinde buradan şey yapabiliyorsunuz, okutabiliyorsunuz. Kartınıza falan alabiliyorsunuz. Başka da bir şey görmüyorum işte. Burada Hershey's'in şu çikolata markası var ya. Şeysi var. Singapur ayağı var direkt burada. Yine işte burada ayrı bir dükkanı var. Şurada yine Reese's diye bir marka varmış. Hiç duymadığım bir şey ama Hershey's yazıyor. Onun bir alt şeysi olabilir. Emin değilim şimdi. Sıkmayalım boşa. Neyse burası bu şekilde. Asıl kısmı hemen geçiyorum şöyle. Bakın burada. Bunlar Arap mı? Değil galiba. Şeye benziyor. Endonezyalı'ya benziyorlar ama Endonezya'da da böyle neydi? Peçe miydi bunların ismi? Öyle takan da hiç görmedim ama adamlar Endonezyalı'ya benziyor. Böyle bir ortam var burada bakın. Ha, neden Arap dedim? Her ülkeden adam var burada. Onu diyecektim. Tabii böyle şaklabanlıklar da <laughs> bol bol. Water Park nerede acaba ya? Buradan görünüyor mu? Merak ettim. Şöyle yürüyelim.
Ya buranın muhabbeti bu işte. Burada resim çekiniyorsun. Başka bir muhabbeti yok. Universal'ın ikonik simgesi zaten bu. İşte burada millet artık sıcaktan bayılmış. Çok da sıcak bu arada. Ciddi manada çok sıcak, haberiniz olsun. Aha da burası yani. Şimdi bir şey merak ettim. Arkası niye bu kadar boş? Kimse resmi çekmiyor buradan. Hemen şöyle hızlı hızlı yürüyorum zamanınızı çalmamak için. Bakalım. Yani buradaki görüntüyle öbür taraftaki görüntünün çok bir şeyi yok. Ha, güneş burada daha iyi. Güneşten kaynaklı herkes burada çekiliyor galiba. Olay bu şekilde arkadaşlar. Universal Studios'un şu an girişi burası. Dediğim gibi şu otomatlardan bilet alabiliyorsunuz. Yaklaşık olarak 60 Singapur doları civarına falan biletler. Ondan sonra da işte giriş sağlayabiliyorsunuz. Nereden girişi bilmiyorum. Onu öğrenirsiniz ki şurası mı? Waterfront yazıyor lan. Ha, burası sanırım Aqua Park'a giriş sanırım. Water Park olarak geçiyor da Aqua Park işte bizim Türkiye'de biz genelde Aqua Park olarak telaffuz ediyoruz. Universal Studios yazıyor yine. Yani girişini göremedim. Girişini sorabilirsiniz. Girişi hakkında. Ha, şurada varmış lan. Universal Studios Singapore yazıyor. Girişi yine buradan olabilir. Hepsinin girişi aynı yerden olabilir. Emin değilim. Ama dediğim gibi yaklaşık 60-65 dolar civarına patlıyor burası. Singapur doları. O da 6, 12, 18, yani yaklaşık olarak 2000 lira civarına falan patlıyor sadece giriş. Ama girerseniz hani tüm gününüzü içeride geçirip eğlenebileceğiniz bir yer. O konuda da yine bilginiz olsun. Hani 2000 liraya değer mi? Yani buraya bir turist olarak geliyorsanız değebilir. Ama benim gibi bir gezgin olarak geliyorsanız 2000 lira benim için gerçek anlamda pahalı. Hele hele kaldığım hostele 1000 lira veriyorum ki 2 günlük burada kalma param yani. Ve yaklaşık olarak 3-4 öğünlük bir yemeğim falan olmuş oluyor. O yüzden ciddi manada pahalı. Açıkçası içeride çok merak etmiyorum yani. Ama şurada resim falan çekineceğim. Yine şuna birkaç resim çekerim. Zaten bildiğim kadarıyla Singapur'da var. Japonya'da mı Çin'de mi bir yerde var. Yine bundan. Bir de Kore'de olabilir. Tam emin değilim şimdi. Yine sıkmış olmayayım da. Burada var ama <laughs> gördüğünüz üzere yani. Ve hemen hemen de en popülerlerinden birisi burası Singapur'daki. Şöyle son kez etrafı yine göstereyim. Birazdan yine devam edelim. Bu arada bakın şurada teleferik var. Teleferiğin fiyatını bilmiyorum ama ciddi anlamda çok pahalı olduğunu duydum. Yani Türkiye şartlarında Türk lirası olarak yaklaşık ne kadardı? 1000-1500 lira civarında falan olduğunu okudum birkaç bir yerde ama eski yorumlardı. Bilmiyorum şu an güncel fiyatını. 1000 liradan fazla olduğunu düşünüyorum ama. Bilmiyorum, manzarası güzelmiş ama yani teleferik benim için çok aşırı farklı bir şey değil. Daha önceden çok kez kullanmıştım. Birkaç farklı ülkede de kullanmıştım. O yüzden yani bilmiyorum. 1000 lira, 1200, 1300, 1500, belki 2000 ona değer mi? Şöyle bir yer dediğim gibi buraya gelmenin en ucuz yolu kesinlikle MRT ile, yani metro ile geliyorsunuz, 4 dolar abi. 4 dolara buraya kadar geliyorsunuz. Burada istediğinizi yiyip içebilirsiniz. Resimler çekinebilirsiniz. Resim çekmek için bol bol spot var zaten. Son olarak zaten Universal Studios'un o ikonik sembolü de burada bulunuyor. Bu şekilde.
Şöyle her şeyin içine girdim. Bak şöyle 15 dolarmış şunlar, şunlar. Ve bunun içinde sanırım pork jelatini, yani domuz jelatini bulunuyor. Aynen. O yüzden yazmışlar hatta hassasiyeti olanlar dikkat etsin diye. Bak bir de böyle bir şey var. Bir alana bir bedava şundan. Fiyatı da 12 Singapur doları. Şöyle hızlı hızlı biraz göstereyim istedim size içeriği. Bak burada 29 dolara yine şöyle ayıcıklar var. Hediyelik gibi. 59 dolara yine şundan var. 18 dolara karşımdaki gördüğünüz 18 dolar yine şunlar. Şunlar bakın görüyorsunuz 37 ve 4 dolar. Yine onun haricinde şöyle Hershey's'in şeyleri var. Peluş ayıcık, peluş şeyleri var işte. Ne denir onlara? Figürleri. 49 dolar bunlar da. Şöyle yukarıdan aşağı. Çoraplar falan var. Bunlar ne kadar? İki tanesi 28'miş. Bir tane alırsan 15, iki tane alırsan 28. İki tane alırsan 2 dolar kârdasın. Yine bunlar da aynı şekilde. Normal 10 dolar, iki tane alırsan 18. Yine bu da aynı şekilde. 108, 144'e 144, 108'e geliyor pardon. Sanırım. Yine bak şurada barlar var. Çikolata barlar var. Normal 12 lira. 12 <laughs> dolar. Keşke 12 lira olsa. 3 tanesi 25'e geliyor. Bu bu arada bayağı ucuza geliyor. Normalinde 2 tanesi 25'e geliyor neredeyse. 24'e geliyor. Ama 3 tanesini 25'e alabiliyorsunuz. Birkaç kampanya güzel de tabii çok pahalı. Yani şuna mesela bak şimdi şu. İçinde 6 tane var, tamam mı? 6 tane şu çikolatadan var. Ve ne kadar biliyor musun? 19 dolar. Yani 19 dolar ne yapar abi? Hani bunu 20 olarak düşünsek 600 lira yapar. Yaklaşık olarak yani banka kuruyla komisyonuyla şu 600 lira. 6 tane çikolata. Çikolatanın tanesi 100 lira. Yani kabaca pahalı zaten burası. Şöyle sadece içeriği göstermek istedim. Bir de çok sıcak dışarısı. Birazcık da serinlemek için kaçtım içeri açıkçası yani yalan da yok. Bak bu da normalde 10 dolar. 18'e geliyor. Falan filan. Şunlar güzel görünüyor lan. Abi şu fiyata bakar mısın? Şöyle bir şey var. King size'mış. Büyük büyük olanı. 7,5 dolar şu. Yani neredeyse 225-230 lira falan yani. Şunlar yine 28 dolar. Ama güzelmiş. Şöyle kap olarak bak. Güzel görünüyor. Yine şunlar var. Direkt fincan olan 16. Şu 23. Ya bana 23 vermek daha mantıklı mı? Yani arada 7 dolar var gerçi ama böyle aldığınızda direkt içinde hem çikolatası var hem fincanı kendisi beraber alabiliyorsunuz. Böyle değişik değişik şeyler işte. Son olarak hemen şuraya şöyle bir göz atalım. Fiyatlar 49. Allah aşkına şu 50 dolar eder mi ya? 49 da işte 50 diyorum. Şunların ikisi ikişerli alırsanız şu bölüm. Çoraplardan bahsediyorum. 28 dolarmış. Tanesi 14 işte. Yine bunlar da 17 dolarmış. Yani şöyle bir şey belki hediye diyorum. Hatıralık belki alınabilir. Ha bu arada bunu görmüşken de söyleyeyim. Buraya gelirken kesinlikle şuna benzer su şişesi veyahut da plastik su şişesi. Şu. <laughs> Su şişesi getirin çünkü doldurabiliyorsunuz. Burada birçok su içilebilir ve su gerçekten dışarıda pahalı. 2 dolardan falan başlıyor ki yani 60 liradan falan başlıyor. Normal 500'lük 600'lükler.
O yüzden birçoğunun elinde böyle şey göreceksiniz veyahut da normal su şişesi göreceksiniz. Kesinlikle yanınızda doldurabileceğiniz bir şişe olsun. Son olarak bakın burada Mustang GT figür arabalar var. Onlar da 13 dolarmış. Bir de şurada hoodie'ler varmış. Bunlar da 89 dolar. Bu şekilde. Şu üstteki yastıklar da 39 dolar. Şimdi biraz daha ben burada serinleyeyim. Sonra da gidelim. Son olarak burada yine böyle bir tane Candy Crunch Peanut Butter. Sanırım çikolata. Ha şundan. Şundan bak. Şundan. Bu da 6 dolarmış. Aklınızda olsun. Fiyat bilgisi burada bu şekilde. Bana kalırsa bayağı pahalı. Öyle. Şurada 19,5 dolar. Hala buradayım. Birkaç resim falan çekindim. Bak şurada Universal Studios Singapore yazıyor ya. Şuradan doğru gittiğinizde giriş şurada. Şurada ben görüyorum ama bilmiyorum size görünüyor mu? Bak şimdi parmağımı tam hizalayacağım. Şurası abi. Neyse işte gidersiniz bulursunuz, sıkıntı yok. Girişi de orasıymış. Girmek isterseniz 62 mi 65 mi ne dolar vererekten girebiliyorsunuz. Şimdi ben burada biraz daha turlayacağım. Sonra da gezmeye devam. Teleferik çok güzel görünüyor ama çok pahalı. Şimdi yürümeye devam. Aa, oteller de varmış lan. Sentosa Walking Trail. Walking Trail ne la? Yürüyüş yolu mu? Walking Road değil de Walking Trail, tam şu an Türkçesini çıkaramadım. Şurada yürümeye yer var. Bir de serin bak, üstü kapalı. Biraz orada soluklanacağım. Şey burada kaldı zaten. Universal'ın o ambleminin olduğu bölüm. Burada kasinolar falan var aşağı inerseniz. Bakalım başka ne varmış. Kasino, bus stop falan her şey aşağıdaymış. Şimdi yürüyen merdivenle indim aşağı. Aha da burası. Şöyle bir bakalım. İçerisi parking area olsa gerek. Aynen, bus stop falan orada. Harry Potter Vision of Magic. Buraya giremiyoruzdur ödemeden. Yani imkanı yok. Bakayım mı şöyle bir? Bakayım. Entry entry yazıyor. Ticket yazıyor. Scan your ticket. Entry for your store. Ne kadar bilmiyorum. Nereden alınıyor bilmiyorum. Girmeyeceğim zaten. Harry Potter'la çok aramda yok açıkçası. Ama Harry Potter hayranları buraya %99 girecektir. Kasinonun olduğu bölüm burası. Buraya inme sebebim hem bu ortama bakmaktı hem de burası serin, bayağı serin. Burayı görmek ve serinlemek açıkçası. Şurada entry entry yazıyor lan. Bakalım. Nereye entry? Kasinoya mı? Ha, bu şey olabilir ya. Bus stop var ya yanında. Otobüs biletlerinin falan olduğu kısım olabilir. Resort Road. Ananı avradını, bu ne? 150 3000 dolar abi. Bakalım neymiş 3000 dolar. Pasaportla falan şey yapabiliyorsun. Bu sanırım kasinonun girişi. Daily ne demek?
Levi ne demek abi? Levi status. Hiçbir şey yapmıyor. Önce diyor okut diyor, ben sana diyor bedavadan göstermem diyor. Ha, kasinoya girişmiş, tamam, onu görmüş olduk. Kasinoya giriş için abi. Aynen şurada otomatlar var. Çok güzel paralar dönüyor burada belli. Şimdi baktım haritadan da neymiş biliyor musun abi? Öncelikle şunu söyleyeyim, fiyat bilgisine ulaşamadım ama herkes çok pahalı çok pahalı yazmış. Yüksek ücret olmasına rağmen güzeldi falan yazanlar çok fazlaydı. Direkt içeride o Harry Potter evrenindeki o atmosferi yaşayabileceğiniz bir eğlence alanı gibi bir şey aslına bakarsanız. Gördüğüm, okuduğum ve anladığım kadarıyla içeride ekstra işte böyle ne bileyim bir film gösterisiydi bilmem ne diyor falan öyle bir şeyler görmedim. Edindiğim bilgi bu haritalar üstünden. Şöyle ki Harry Potter evrenine merakı olan, işte hakim olan, yine Harry Potter'ı acayip böyle sevenler var. Onlar için yani biçilmiş kaftan diyebilirim. Buraya gelmelerini tavsiye ederim. Hatta şu an içeride görüyorum kuşlar muşlar dönüyor böyle maketten. Güzel bir yer olduğuna %100 eminim ama dediğim gibi beni cezbeden bir yer değil. Ekstradan bayağı da pahalıya benziyor. Ne kadar bilet fiyatları göremedim. Yorumlarda falan hiçbir yerde yoktu. Yine bileti nereden alıyoruz onu da çok fark edemedim. O şekilde. Şöyle tekrar göstermiş olayım. Burası da yine Universal Studios'un içinde yer alıyor tabii ki. Şurada da kasino var. Şimdi yürüyorum. Yine orta kısma doğru gelmiş oldum. Burada böyle bir yürüyüş alanı var. Dinlenme alanı var. Üstü de kapalı olması çok güzel. Çünkü dışarısı gerçekten sıcak. Ve hatta burada klima mı var lan? Şunlar klima galiba. Emin değilim ama bir soğukluk geldi inceden. Umarım klimadır. Bir de huzurlu bir yer. Sular falan akıyor. Su sesleri zaten her zaman huzur vericidir biliyorsunuz. Böyle güzel bir yer. Biraz burada oturacağım açıkçası. Dinleneceğim. Saat zaten 2. Daha erken. Bundan sonra birkaç plan daha var ama bunları yeni videoya saklarız diye düşünüyorum. Burada biraz oturalım. Hatta videoyu da buradan kapatayım. Çünkü videolar çok uzun oldu mu bu sefer de sıkılıyorsunuz biliyorum. Fazla bölmemek için de uzun tutuyorum bazen videoları. Burası bu şekilde. Ben burada biraz dinleyeceğim dediğim gibi. Buradan böyle veda edelim. Sonraki videoda tekrar görüşürüz zaten. Her zaman söylediğim gibi beğenip abone olmak bana en güzel, en büyük desteği verecektir. Bunu asla unutmayın. Bunun haricinde zaten her şey ücretsiz biliyorsunuz. Başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Singapur'dan hoşça kalın.